Alya'nın dünyası başına yıkılmıştı. Cihan'ın ihaneti derinden yaralamıştı onu, her geçen an daha da kanayan bir yara gibiydi. Cihan'ı Mine ile birlikte görmesi, aklında yankılanan acımasız bir şakaydı. Kıskançlık, zehirli bir yılan gibi kalbine dolanmış, onu sıkıştırıyordu. Nasıl yapabilirdi bunu ona? Ailelerine, ailelerine? Acı dayanılmazdı, onu tüketen fiziksel bir ağrıydı. Cihan'a olan aşkı bir zamanlar sıcak bir kucaklama gibiyken şimdi boğucu bir hapishane gibiydi. Öfkesini Cihan'a kusuyor, sözleri hançer gibi kalbine saplanıyordu. Her suçlama acısı ve ihanetin acı iğnesiyle besleniyordu. Sadakat, Alya'nın çaresizliğinde bir fırsat gördü. Kulağına zehirli sözler fısıldıyor, öfkesinin alevlerini körüklüyordu. Sana layık değil diye tıslıyordu. Başkasını seçti. Sen daha iyilerine layıksın Alya. Özgürlüğe layıksın. Özgürlük kelimesi havada asılı kaldı, tehlikeli bir kaçış vaadi gibi. Acısının içinde kaybolan Alya, Sadakat'in sözlerine bir can simidi gibi tutundu. Bir zamanlar düşünülemez olan boşanma, şimdi tek çözüm gibi görünüyordu. Şüphe tohumu ekilmişti ve kalbindeki kırıklık ve Sadakat'in manipülatif fısıltılarıyla hızla büyüyordu. Kaya gölgelerde pusuya yatmış, gözlerini avına dikmişti. Zerrin onu izlemiş, rutinlerini öğrenmiş, saldırmak için mükemmel anı beklemişti. Zerrin'e olan takıntısı büyümüş, tehlikeli bir kontrol arzusuna dönüşmüştü. Ne pahasına olursa olsun Zerrin onun olacaktı. Fırsatı sıradan bir günde geldi. Düşüncelerine dalmış olan Zerrin eve yalnız yürüyordu. Heyecanla kalbi çarpan Kaya hamlesini yaptı. Zerrin'i yakaladı, çığlıklarını ağzını eliyle kapatarak susturdu ve onu bekleyen arabasına doğru sürükledi. Zerrin'i panik sardı. Tüm gücüyle mücadele etti ama Kaya çok güçlüydü. Yardım çığlıkları Kaya arabayla hızla uzaklaşırken motorun gürültüsüne karıştı. Ardında toz ve umutsuzluk bırakarak. Zerrin'in ortadan kaybolması haberi bir yangın gibi yayıldı. Albora ailesinin üzerine kara bir bulut gibi çöktü. Bu yeni kabusla boğuşurken korku ve kafa karışıklığı hüküm sürüyordu. Zaten uçurumun kenarında olan dünyaları tamamen çökmekle tehdit ediliyordu. Cihan haberi duyduğunda kanı dondu. Sevgili kız kardeşi Zerrin gitmişti. Gün ışığında kaçırılmıştı. İçinde bir koruma içgüdüsü onu sağ salim geri getirmek için şiddetli bir kararlılık hissetti. Ailesi saldırı altındaydı ve onları canı pahasına koruyacaktı. Korkusunu harekete dönüştürdü. Ne olduğunu anlamaya çalışırken zihni hızla çalışıyordu. Kim kaçırabilirdi Zerrin'i?
Neden? Sorular etrafında dönüyor. Artan korku duygusuna ekleniyordu. Ne pahasına olursa olsun onu bulacağına yemin etti. Ailesini bir araya topladı. Bu yeni tehdit karşısında güçlü kalmaları için onları cesaretlendirdi. Ama birlikleri kırılgandı. Alya'nın acısı ve Sadakat'in sinsi etkisiyle zaten çatlamıştı. Tehlikenin boyutlarından habersiz olan Cihan, ailesine olan sevgisinin gücüyle ilerlemeye devam etti. Sorumluluğun ağırlığı üzerine çöküyor, onu boğuyordu. Zerrin'i bulmalı, ailesini korumalıydı. Ama zaman daralıyordu ve her geçen an yeni bir korku ve belirsizlik dalgası getiriyordu. Mine olanları memnun bir sırıtışla izliyordu. Planı tıkır tıkır işliyordu. Her parça maksimum hasar vermek için mükemmel bir şekilde yerleştirilmişti. Alya'nın dünyası yıkılıyor, Cihan'ın dikkati dağılıyor ve Albora ailesi çöküşün eşiğindeydi. Her şeyi o ayarlamıştı. İnsanları ve olayları kendi çarpık arzularına göre manipüle ediyordu. Cihan'a olan aşkı çoktan zehirli bir takıntıya, onu tamamen sahiplenme ihtiyacına dönüşmüştü. Bu Cihan'ın değer verdiği her şeyi yok etmek anlamına gelse bile. Zerrin'in kaçırılması haberi oyununda sadece bir piyondu. Cihan'ı daha da yalnızlaştırmanın, ona bağımlı hale getirmenin bir yoluydu. Kaostan, başkalarının acısından ve ıstırabından besleniyordu. Kalbi soğuk ve boş bir boşluktu. Albora ailesi bu yeni krizle başa çıkmak için mücadele ederken Mine onların umutsuzluğundan zevk alıyordu. İpleri elinde tutan kuklacıydı o, onların hayatlarıyla oyuncaklarmış gibi oynuyordu. Ve nihai hedefine ulaşana kadar durmaya hiç niyeti yoktu. Cihan'ı tamamen kendine sahip olmak.